Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Mert Ramazan Demir'den yepyeni haberler getirdim. Miray Daner ve Mert Ramazan Demir Bize Bir Şey Olmaz dizisinde buluşuyor. Birçok fark yaratan projenin mimarı Asena Bülbüloğlu'nun patronu olduğu MF Yapım'ın Disney Plus için çekeceği Bize Bir Şey Olmaz isimli dizinin hazırlıkları sürüyor. Başarılı senarist Pınar Bulut'un yazdığı proje etkileyici bir aşk dizisi. İki yıldız imza aşamasında. Ay sonunda sete çıkması planlanan Neslihan Yeşilyurt'un yönetmen koltuğunda oturacağı Bize Bir Şey Olmaz dizisi için iki gözde oyuncu Miray Daner ve Mert Ramazan Demir imza aşamasında. Her şey olumlu ilerler ve imzalar atılırsa Daner, Lal, Mert Ramazan Demir, Aktan rollerine hayat verecekler. Herkes sabırsızlıkla dizinin çekimlerini bekliyor. Tüm bilgileri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Takipte kalmayı unutmayın.